Herkese selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile ikiyi bugün izleyeceğiz. Nasıl kayıt yapılır bunu öğreneceğiz. Videonun açıklama, açıklama kısmında linki bırakıyorum. Hemen oradan kaydınızı yapabilirsiniz. Video yüklendiği an size bildirim gelir, siz de yükleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu P U B G Mobile New State sadece Play Store'da çalışıyor. Google App Store'da Araş-, aradım, çıkmadı. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Google Play basıyoruz bu tuşa. Gördüğünüz gibi P U B G, P U B G New State yazıyoruz. Bu P U B G New State yazıyoruz buraya. Önümüze bu böyle bir uygulama çıkıyor ve buraya basıyoruz. Buradan kayıt, buradan kayıt yapabilirsiniz. Burada, burada her en baştan anlatıyorum. Burada ön kayıt var. Ön kayıta basarak kullanılabilir olduğunda yükle. Basıyoruz buraya ve kayıt yapılıyor. Şimdi sizinle beraber P U B G Mobile ikinin ön izlemesini hep beraber izleyelim. iki bin yedi bile anlatıyor bu oyun. Normal P U B G Mobile'den biraz daha gelişmiş olacak. Eşyaları, arabaları, silahları biraz daha gelişmiş olacak. Harita gelişmiş olacak. Araçlar gelişmiş olacak. Gördüğünüz gibi buggy gelişmiş, silahlar gelişmiş, evler gelişmiş. Gördüğünüz gibi şırınga bile gelişmiş. Burada drone bile var. Airdrop artık uçakla değil, drop şey, drone atıyorlar. Gördüğünüz gibi araba son model, jeepler falan var. Araba son model gördüğünüz gibi. Scarlet'i bile geliştirmişler. Market alışveriş merkezinde bile savaş var. Umarım P U B G Mobile Lite'daki gibi S on iki K hasarını inşallah giderirler. Bomba bile zamanlı. Bomba zamanlı artık. Gördüğünüz gibi çok gelişmiş bir oyun. Gerçekten siz de video açıklama kısmına indirebilirsiniz. Çok güzel, çok huzur verici bir sonu var.
Ve böyle bitiyor ön izlemesi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi video açıklama kısmından link, video açıklama kısmındaki linkten hemen oyunu indir, oyuna kayıt yapabilirsiniz. Oyun piyasaya sürüldükten sonra hemen yükleyebilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoya, video sevdiyseniz umarım like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve güzel video olmuşsa yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar, P U B G Mobile New State oyununu indirmek için kanalımız dört yüz aboneye ulaştığı zaman, koskocaman bir aile olduğumuz zaman P U B G Mobile New State uygulaması nasıl indirilir göstereceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.